Efendim son bölümle karşınızdayız. Önemli bir bağlantımız var. Moskova'ya bağlanacağız. Mutlu bir haber, haber ileteceğim size. İlk defa KONTV ekranlarından haberi size ulaştırıyoruz efendim. Avrupa Halter Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Hasan Akkuş oldu. Hocamı tebrik ediyoruz, Hasan hocamı. Artık Avrupa Halter Federasyonu bir Konyalı, bir Konyalı başkan oldu. Ee, bunun için bu heyecanı paylaşacak bizimle birlikte. Moskova'ya bir bağlanalım hemen. Ee, Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Tamer Taşpınar bizimle birlikte. Tamer Bey, iyi akşamlar. Tabii e, heyecanınızı e, ve oradaki kalabalığın heyecanını bizimle paylaşmanızı istiyorum. Öncelikle hayırlı olsun ülkemiz adına da.
Ee, teşekkür ederim. Ee, hayırlı olsun diyorum. Ee, sizleri de tebrik ediyorum. Ee, Hasan Başkan Konyalı olunca gerçekten e, o kadar hızlı davrandınız ki ilk siz bağlandınız.
Evet.
Ee, ben de salondan ayrıldım. Onlar devam ediyorlar. Diğer kurul seçimleri devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Hasan Akkuş Başkanımız e, Avrupa Federasyon Başkanı oldu. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, kendisine de e, başarılar diliyorum. E, kolay değil tabii e, Avrupa'da böyle bir kabul görmek.
Hı hı.
E, daha önce genel sekreterdi. E, o görevini başarıyla yürüttü. Zaten e, başkan olmayla da olmasıyla da e, bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. E, takdir ettiğimiz bir arkadaşımız. E, biz de her zaman yanında olacağız, destekçisi olacağız. E, onunla gurur duymaya devam edeceğiz inşallah.
Kesinlikle öyle. Ee, siz oradasınız, heyecanı yaşıyorsunuz ama biz de burada gerçekten o heyecanı yaşadık.
Evet.
Ee, Türkiye bu konuda bizi birkaç e, haftadır da Türk milli takım heyecanlandırıyordu. Bugün de bu haber çok iyi oldu. Özellikle Profesör Doktor Hasan Akkuş hocamın bir Konyalı olarak e, orada oluyor olması e, bizi de çok heyecanlandırdı. E, oradaki sizin duygularınız nedir? E, neler yaşadınız? Federasyon başkanlığı için neler yaşandı? E, oradaki heyecanı aktarır mısınız bize?
Ee, tabii e, üç aday vardı. E, bir tanesi çekildi.
Hı hı.
Rus aday çekildi. İki aday e, seçime girdiler. E, Hasan Akkuş yirmi sekiz oy. E, diğer Moldovalı aday da on altı oy aldı.
Hı hı.
E, tabii e, bugün bir sevince boğulduk. E, ayın üçünde de e, milli takımımızın seçmeleri olacak. E, tabii bize moral oldu, ekibe bir moral oldu bu.
Hı hı.
E, böyle bir sevinçli haberle başlamış olduk. E, buradaki Avrupa Şampiyonası da önemi e, olimpiyatlara kota seçmesi e, niteliğinde altın puan veriyor. E, işte buradan sporcularımızın aldığı e, madalyanın rengine göre e, olimpiyatlara katılıp katılmayacağı veyahut da kaç sporcuyla katılacağımız belli olacak. Onun için e, üçünde e, seçmeler başlıyor. on ikisine kadar devam edecek. E, biz tam takım olarak buraya geldik. Yani bu on gün boyunca e, heyecanımız her gün taze olacak. Çünkü sonunda olimpiyatlara gitmek var ve iddialıyız da. Yani e, buradan e, en çok madalya alan e, ülke sıralamasında üst sıralarda yer alacağımızı umut ediyoruz.
Hı hı.
E, Covid'e rağmen, bir sürü sıkıntı çekmemize rağmen, kamplarda bazı sporcularımızın hasta olmasına rağmen e, aralıksız kampları devam ettirdik. Tabii bu süreç e, biraz aleyhimize oldu, çalışamadığımız dönemler de oldu. Ama çocukların moralleri yerinde. E, bizim de beklentimiz yüksek. İnşallah ülkemize e, seksen milyonu sevindirir haberlerle, madalyalarla e, döneriz. Ve bunun yansıması olarak da e, olimpiyatlarda da inşallah e, başarıya ulaşırız diye düşünüyorum. Çalışmalarımızı bu yönde yaptık. E, duamız e, Rabbim e, sporcularımızın önünü açsın, e, güç kuvvet versin ki e, biz de müjdeli haberlerle ülkemize dönelim.
Amin. Ne kadar güzel, çok e, güzel bir heyecan bizimle paylaştınız. Biz de e, Konya'dan e, Hasan Hocam'ın Konyalı oluşu da bizi tabii ki ayrı bir gururlandırdı. E, o kadar ihtiyacımız var ki sevinmeye, birlikte güzel haberler almaya e, Türkiye olarak çok e, ihtiyacımız var. Bütün e, sporculara sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten süreçte işte pozitif çıkanlar, karantinada olanlar, test sorunları, pek çok şeyle mücadele ettiniz. Ben de yakından çünkü takip ettim sürecinizi. E, hak ettiniz. Tebrik ediyorum hocam.
E, biz tabii bu süreçte Konya'da da e, halen e, takımlarımız e, kampa devam ediyor.
Hı hı.
E, buraya gelen sporcuların bir kısmı Konya'da da e, kamp yapmışlardı. E, Konya'yı seviyoruz. E, Konyalıları seviyoruz. İnşallah bize uğurlu gelir. Bugüne kadar hep uğurlu geldi. E, Mevlana Hazretleri'nin dualarını e, gönlümüzde hissediyoruz.
Bizim de e, dualarımız sizinle.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz tüm ekibe. Hasan Hocama özellikle sevgilerimizi, hayırlı olsunumuzu iletin. E, sporcularımıza da gönülden dualarımız ve sevgilerimizi yolluyoruz. E, tekrar hayırlı olsun ülkemiz için. Bayrağımızı gururla e, dalgalandıracağınız için de çok mutluyuz. E, hoşça kalın. Söyleyeceğiniz son sözünüz varsa buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Selamlarınızı ileteceğim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Efendim bu güzel haberle programı sonlandırıyoruz. Bizim isteğimiz hep size güzel haberler ulaştırmak. Öyle güzel haberleri ulaştırdığımızda bizim de moralimiz yerine geliyor. E, ay yıldızlı bayrağımız, e, Türk bayrağını dalgan, dalgalandıran e, hangi spor branşı olursa olsun bizim için çok önemli. Sporcularımıza başarılar. Hemen tekrar edelim. E, Moskova'da Avrupa Halter Federasyonu Başkanı bir Konyalı Profesör Doktor Hasan Akkuş hocam Moskova'da düzenlenen e, seçimlerde başkan oldu. Hocama sevgilerimizi gönderiyoruz ve inşallah e, olimpiyatlarda da onları görürüz. Türkiye'mizi gururla temsil edeceklerinden hiçbir şüphem yok. Efendim, iyi akşamlar diliyoruz bu güzel haberle. Tekrar görüşmek üzere.